Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır milföyden harika bir tarifim var. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Yapımı da çok kolay. Görüntüsü çok şık, lezzeti de gerçekten damağınızı çatlatacak. Yapımı dediğim gibi çok kolay. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Hazır milföy kullandım. Yuvarlak olarak aldım ben. Eğer sizler yuvarlak bulamazsanız böyle dikdörtgen olanların kenarlarını birbirine yapıştırarak kare borcamda da deneyebilirsiniz. Paketinden çıkarttım. Böyle fırın kağıdına sarılmış bir şekilde oluyor. Öncelikle katlarını açtım. Yuvarlak bir tart kalıbım var. Onun içerisine ekliyorum. Sizler yuvarlak borcam kullanabilirsiniz ya da söylemiş olduğum gibi milföyü yapıştırmışsanız kare borcamda da yapabilirsiniz. Alt tabanını iyice oturtuyorum. Kenarları böyle çıkıntılı olsun. Sonrasında üzerini kapatacağız. Milföy hamurunu yerleştirdikten sonra iki yemek kaşığı kadar da yaban mersininin reçelini kullanıyorum. iki yemek kaşığı kadar ekleyelim. Kaşığımızın arka tarafıyla her tarafına yayalım. Reçelimizi yaydıktan sonra da üzerine sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı kadar toz şeker, üç tane yumurta kıralım. bir paket de vanilya ekleyelim. Öncelikle bu üç malzememizi iyi bir şekilde çırpalım. bir su bardağı badem unu, iki yemek kaşığı dolusu da un ilavesi yapalım ve tekrardan çırpalım. İyi bir şekilde çırptıktan sonra da üzerine seksen gram eritmiş olduğumuz tereyağını ilave yapalım ve tekrardan çırpalım.
Kıvamı bildiğiniz kek hamuru gibi oluyor. Birazdan zaten dökerken kıvamını net bir şekilde göreceksiniz. Üzerine eşit bir şekilde dökelim. Dökerken eşit bir şekilde dökememişseniz böyle kaşık yardımıyla ya da spatula yardımıyla kenarlarına doğru çekerek daha bir düzleştirebilirsiniz. Eşit bir şekilde yaydırdıktan sonra üzerine tekrardan kırmızı meyveler eklemem gerekiyor. Ben yine yaban mersini kullandım. Birazcık da kızılcık ekledim. Bunları buzluktan çıkarttım. Taze bir şekilde bulabilirseniz taze de kullanabilirsiniz. Yoksa buzluktan da çıkartabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi öneririm. Meyve olarak da toplamda iki yüz gram kadar kullandım diyebilirim. Normalde meyveli tariflerde una bularız ki dibine çökmesin diye ama bu tarifte dibine çökme olmuyor. O yüzden direkt üzerine ekleyebilirsiniz. Videolarımın etkileşimi için videoları atlatmadan izlerseniz sevinirim. Bütün malzemeyi açıklama kısmına not olarak düşüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Renk olarak gerçekten böyle güzel bir görüntü oluşturuyor. Lezzetini zaten denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Kenarlarındaki hamuru bu şekilde üzerine kapatalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Ortalama otuz dakikada pişiyor. Her fırın farklı olabilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Kızardığı zaman çıkartabilirsiniz. Fırına gitmeye hazır. Söylemiş olduğum gibi otuz dakikada pişiyor. Fırından çıkardıktan sonra soğuyana kadar tepside bekletelim. Sonrasında da servis tabağına alalım.
Üzerine biraz pudra şekeri serpiştirin. Sonrasında da dilimlere bölün. Afiyetle yemek için hazır oluyor. Gerçekten lezzetiyle, görüntüsüyle muhteşem bir lezzet oluyor. Bugüne kadar bana güvenerek birçok tarifimi denediniz. Bunu da güvenle deneyebilirsiniz. Dış hamurunu milföyden yaptığımız için dilimlerken biraz dikkat edelim. Çünkü birazcık böyle çıtır çıtır oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.